Burası Defne TOKİ AFAD. Burası kurulduğu zaman altyapıyı düzgün yapmadılar. Sahte işler yaptılar. Daha sonra biz bunları bildirdik. Buraya siyasiler geldi, eski siyasiler. Anlattık, durumu çözmediler. Burayı devralan siyasiler gene konuşuldu. Onlarla konuştuk, gene çözmediler. Kısa ve öz, büyük yetkililere sesleniyoruz. Lütfen üst mercideki kişiler bize yardımcı olsun. Geçip gidince soyguncular bir başka dünya kuracağız. Geçip gidince soyguncular bir başka dünya kuracağız.
Benim burada makineye bağlı çocuğum var. Çocuğum makinede. Benim her zaman onları dezenfekte etmem gerekiyor. Bunun için de su en önemli şey, önemli şey benim için. Bunu bulamayınca ne yapacağım ben? Zaten doktor desen Antakya'da doktor yok. Ben çocuğumu nereye götüreceğim? Bana en önemli şey su. Ben su istiyorum.
Bakın güneşteki suyu aha elleyin. Elleyin, herkes ellesin.
Ver abla yüzümü yıkayayım Allah. Çok sıcak.
Cumhurbaşkanına ilet veya efendim bakana sen ilet diyemez. Vali orayı iletmesi lazım. Şimdi buranın da valisi sensin. Sen ilet ne demek yani, beni ilgilendirmez, git nereye başvurursan başvur. Bu olmaz o.
Su istiyoruz. Su istiyoruz. Su istiyoruz. Su istiyoruz. Su istiyoruz. Su istiyoruz. Su istiyoruz.